Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hatırlayın, sorumuz şu. Nasıl oldu da e, iki binde başlayan enflasyon mücadele programı kur artış oranını sabitlediği halde, kuru çapaladığı halde, iki bin yıl sonu için yüzde yirmi ile kur artış oranı sabitlediği halde, sabitlendiği halde enflasyon bu kur artış oranına uyumlu bir şekilde düşürülemedi. Nasıl oldu da e, faizler ve enflasyon bu kur artış oranıyla uyumlu bir şekilde, ona tutarlı bir şekilde düşürülemedi? E, şimdi bunun nedenlerine bakalım. Aslına bakarsanız iki binin enflasyon mücadele programının ilk evrelerinde e, piyasaların programa tepkileri gayet olumlu, gayet olumlu. Yani enflasyon düşeceğine ilişkin bir olumlu bekleyiş gerçekleşmiş. Aynen öyle, enflasyon beklentilerinde bir gerileme yaşanmış. Ha, bir önceki dersin sonunda Helsinki kararından bahsetmiştik. Hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz doksan dokuz Helsinki zirvesinde E, alınan kararla Avrupa Birliği'ne üyeliğimiz için, yani böyle üyelik görüşmelerinin, üyelik müzakerelerinin başlayacak olmasının kararlaştırılması pek tabii de olumlu bir ortam doğurdu, değil mi? Yani bu program için, programa duyulan güven için bir teşvik unsuru oldu. Hem Helsinki kararının olumlu etkisi hem de yani kura dayalı bir istikrar programı, değil mi? Kurun sabitlenmesi bir güven ortamı oluşturdu arkadaşlar. Şöyle düşünün şimdi, kur istikrar iki binin ilk evreleri diyorum. iki bin yılının, iki bin yılının ilk evreleri, size yazın lütfen. iki bin yılının ilk evrelerinde kur istikrarıyla, kurun çapalanmasıyla, yani kur çapasıyla, evet, risk primi düştü. Evet, risk primi düştü. Risk priminin düşmesi faizleri düşürdü. Doğru mu? Şimdi faizlerin düşmesi arkadaşlar, e, kredi faizlerinin düşmesi pek tabii ki de öncelikle tüketim harcamalarını arttırdı. Hatta ne olmuş biliyor musunuz? İlk üç çeyrekte, iki binin ilk üç çeyreğinde tüketim kredileri yüzde iki yüz oranında artıyor. Aynen öyle. Yani faizlerin düşmesi, kredi faizlerinin düşmesi tüketim kredileriyle birlikte öncelikle tüketim harcamalarını arttırıyor. Sakın unutmayın. Tüketim harcamaları artıyor. Şimdi e, bu tüketim harcamalarındaki artışı en büyük katkıyı da dayanıklı tüketim malları yapıyor. Hadi onu da yazalım. Tüketim harcamalarına en büyük katkı iki bin ilk evrelerinde hangi tüketim malları kaleminden gelmiştir? Dayanıklı tüketim malları kaleminden gelmiştir. Dayanıklı tüketim malları talebi artıyor yani. Aynen öyle. Peki şuna ne dersiniz? Şimdi kurun çapalandığı bir ekonomide e, T L'nin ithal malları alım gücü artar, öyle değil mi? Evet. Kur alması gereken değerden daha düşük bir değer alıyorsa. Yani kurun düştüğü, değil mi? Kur artışının sınırlandırıldığı bir ekonomide T L değer kazanmaz mı? Evet. Dolayısıyla T L ile satın alabileceğimiz ithal malları olan e, talebimiz artar. Yani euro, euro cinsinden, dolar cinsinden malları satın alma gücümüz artar. E, bu pek tabii de ithal malları talebini arttırdı. Çok çok doğru. Ee, ama bir de aynı zamanda eş zamanda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Burada bunu yıldızlayalım lütfen. iki binin ilk üç çeyreğinde diyorum. Bakın iki binin ilk üç çeyreğinde. iki binin ilk, ilk üç çeyreğinde küresel e, piyasada dolar euro paritesi, dolar euro paritesi arttı. Bu ne demektir arkadaşlar? Yani doların lehine değişti. Şunu söylemek istiyorum. Evet, T L'nin satın alma gücü arttı. Evet, T L'nin ithal malları talep etme e, gücü arttı. E, yani fakat hani böyle doların değerindeki artış, doların euro karşısındaki değerindeki artış, özellikle imalat sanayi ürünleri de doğrudan dolardan etkilendiği için, imalat sanayi ürünleri de ithal edilen imalat sanayi ürünleri doğrudan dolar tarafından belirlendiği içindir ki E, bu kur çapasının hani böyle maliyetleri düşürücü etkisi baskılanmış oldu. Burayı iyi anlatabildim mi size? Unutma. Şimdi kur çapasıyla T L'nin gerek döviz sepeti karşısında, bu döviz sepeti de bir dolar ve sıfır nokta yetmiş e, eurodan oluşuyordu hatırlayın. Kurun çapalanmasıyla döviz sepeti karşısında T L'nin değeri arttı. Evet, T L'nin değerindeki artış hangi para için daha büyük oranda gerçekleşiyor? Euro için. Yani aynı zamanda dolar euro paritesinin dola, doların lehine değişmesi, yani doların euro karşısında değer kazanması, euronun değer kaybetmesi bizim Avrupa'dan ithal ettiğimiz malların talebini arttırdı. Evet, Avrupa'ya olan ihracatımız azaldı doğru ama Avrupa'dan ithalatı arttırdı. E, imalat sanayi ürünlerinin fiyatlarındaki artış da eş zamanda artan yatırımlarla birlikte şüphesiz ki ithalat maliyetini yükseltti demek istiyorum ki iki bin yıl sonunda gerçekleşen enflasyonun, iki bin yıl sonunda hedeflenen düzeyi sapan, düzeyden sapan enflasyonun çok önemli sebebi hem talep yanlı hem de arz yanlıdır. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bakın sakın unutmayın, şunu yazmanız gerekiyor. Hadi açın parantez, kur çapasıyla, kur çapasıyla. Evet. T L'nin ithal malları alım gücü artar. Aynen öyle. İthal malları alım gücü artar. Doğru. Ancak doların, Amerikan dolarının dış piyasada, küresel finansal piyasalarda euro karşısında değer kazanması sonucu Türkiye'nin ithal imalat sanayi ürünlerinin, ithal imalat sanayi ürünlerinin maliyetini yükseltmiştir. Evet. Derken dolayısıyla sonuç olarak hangisini isterseniz yazın. Dolayısıyla iki bin yıl sonu enflasyonun, iki bin yıl sonu yüksek enflasyonun diyelim. Ne demek o yüksek enflasyon? Hatta hatırlasanız arkadaşlar yüzde kırk, yüzde otuz dokuz, yüzde kırka yakın bir değerde çıkmış. yüzde otuz dokuz küsürlük. yüzde kırklık bu yüksek enflasyonun hem talep yönlü, hem talep yönlü, Avrupa'dan ithal ettiğimiz mal miktarının artması, virgül hem de arz yönlü etkileri vardır. Hem de arz yönlü etkileri vardır.
Şimdi burada konsantre olmanız gerekiyor. Sakın unutmayın arkadaşlar. Kurun çapalanması T L'nin e, Avrupa'dan e, ithalat gücü arttı. Doğrudur. Avrupa ihracatımız azaldı ama ithalatımız arttı. Aynı zamanda şimdi kurun istikrara kavuşmasıyla birlikte ekonomide bir güven ortamı yaratılıyor. Doğru mu? Şimdi ekonomide yaratılan güven ortamı yatırımcıların, e, özel yatırımcıların makine ve teçhizat yatırımlarını arttırdı. Aynen öyle. Ekonomide oluşan o güven ortamı yatırımların makine ve teçhizat e, yatırımlarını arttırması, sabit sermaye yatırımlarını arttırmasıyla ithal girdi e, talebi de arttı. E, ithal girdi talebi arttı ama aynı zamanda eş zamanda dolar euro karşısında değer kazandı. Hmm, yani kur çapasının bu ithalatın girdi ithalatının maliyetini düşürücü etkisi sınırlanmış oldu. Evet. Yani ithalat maliyetimiz artıyor. Hangi nedenle? Arz yanlı bir etkiyle, doğru mu? Ama aynı zamanda da euronun değer kaybı, zaten de bizim kur çapası uygulamamız Avrupa'dan ithalatımızı arttırdı. Avrupa'dan artan ithalat da talep yönlü olarak bir dış ticaret açığına neden olacak. Çok doğru. Yani farkında mısınız arkadaşlar? Farkında mısınız? Ee, nasıl oldu da dedik ya kur çapası uygulandığı halde nasıl oldu da bu kur çapasıyla uyumlu bir şekilde enflasyon düşürülemedi? E çünkü e, talep arttı. Talep hangi talep? Özellikle dayanıklı tüketim malları ithalatına olan talep arttı. Aynı zamanda e, yatırım içinde maliyetlerin artması, ithal girdi maliyetlerin artması işte bu enflasyonu tetikledi. Yani iki bin yıl sonu için enflasyon hedefiniz, TÜFE bazlı enflasyon hedefiniz yüzde yirmi beş olduğu halde yüzde kırkla gerçekleşti. Aslında yine de son yılların en düşük enflasyon haddiydi. Ha. Yine de hedefleri aştı. Bir de şöyle düşünün. Hani bu doksan dokuz daralmasıyla ertelenen tüketim talebinin artmasının da etkisi var. Bu bir. Yine doksan dokuz daralmasıyla yatırımcıların, özel firmaların hani o erittikleri arama stoklarının yerine yenilerini koymalarının da etkisi var. İki, her şekilde. Ekonomideki istikrar beklentisi, enflasyon beklentilerinin gerileyeceğine ilişkin olumlu e, ortam şüphesiz ki hem tüketim hem yatırımı arttırdı. Evet, tüketimdeki artışa en büyük katkıyı dayanıklı tüketim malları, e, ithal edilen dayanıklı tüketim malları talebi e, gerçekleştirdi. Dolayısıyla bu talep artışı bir cari açık yaratacak arkadaşlar. Sakın unutmayın iki bin yıl sonu. Hadi, hadi verileri seviyorsunuz. iki bin yıl sonu cari açığın, iki bin yıl sonu cari açığın G S Y oranı buyurunuz yüzde beşe yaklaştı. yüzde dört nokta sekiz oldu. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ee, iki ders önce şöyle demiş. Yani doksanlı yıllarda bankaların e, hani böyle bankacılık sektöründeki dalgalanmanın, finansal krizlerin, bankaların batma noktasına gelmelerinin en önemli göstergelerinden birisi de buydu. Değil mi? Cari açığın gayri safi yurt içi hasıla oranı, basitçe cari açık oranı. Yani yüzde üç buçuk dört arasında olması makbuldür demiştik değil mi? Yüzde dördü aşıyorsa o tehlikeli bölgeye geçtiğiniz anlamına gelir. Bize dört nokta sekiz oldu. E, mesele budur. Hatta ve hatta şunu da yazalım madem öyle, iki bin yıl sonu için şu değeri verdik. Aynı zamanda ihracatın ithalatı karşılama oranı, ihracatın İthalatı karşılama oranı, ihracatın ithalatı karşılama oranı ki en önemlisi budur. İhracat hacmi ne kadar artmış, ithalat hacmi ne kadar artmış, bu belli, tek başına bunlar, bu spesifik değerler önemli değildir. Önemli olan ihracatın ithalatı karşılama oranıdır ki yüzde altmış beşten yüzde altmış beşten yüzde elliye geriledi, yani düştü. Bu yüzde elli olmaz da yüzde elli virgül bilmem ne olur, unutmayınız. Yaklaşık yüzde altmış beşten yaklaşık yüzde elliye, yüzde elli civarına düştü. Dolayısıyla iki bin yıl sonunda e, çok önemli kriz göstergeleri ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi şunu iyi anlatabildim değil mi size? E, nasıl oldu da e, iki bin yılı itibariyle aslında kur çapalandığı halde, kur artışı sabitlendiği halde nasıl oldu da üretim maliyetleri, ithalat maliyetleri e, düşmedi? Nihayete girdiler daha ucuz alınacak değil mi? T L'nin alım gücü artacak ama eş zamanda e, dolar euro paritesi doların lehine değişti. Nereye yazdık onu? Doların değerindeki artış, doların değerindeki artış o kur çapasının maliyet azaltıcı etkisini sınırlandırdı. Aynı zamanda cari açığımız da arttı değil mi? Dayanıklı tüketim malları ithalatı, Avrupa'dan satın aldığımız e, mal talebinin artması pek tabii ki de cari açığı arttırdı. Zaten arkadaşlar sakın unutmayın, böyle bir iktisat teorisi böyle bir sonuca ulaşmış. Gerek Türkiye'de E, gerekse Türkiye benzeri işte Latin Amerika ülkeleri, Meksika, Arjantin e, ya da işte Asya ülkelerinde olduğu gibi e, bütün ülkelerde bu kura dayalı, kuru çapalayarak, kura dayalı istikrar programı uygulayan ülkelerde ilk on ayda e, ithalatın arttığı, özellikle dayanıklı tüketim malları ithalatının arttığı beklenen bir sonuç. Doğru mu? Şimdi bizim ülkemizde iki binin ilk evrelerinde enflasyon düşeceğine ilişkin, gerileyeceğine ilişkin bir bekleyiş ortaya çıktı ama bu Nisan'da böyle durağanlaşmış. Bu enflasyon düşeceğine ilişkin bekleyiş durağanlaşmış. Sonra Ağustos ayında, aslında yılın ilk altı ayında yabancı sermaye portföy yatırımları öncelikli hazineye borç verirken, portföy yatırımları öncelikli hazine bonosu, devlet tahvili falan alarak portföy yatırımları öncelikli borç verirken altı aydan sonra, Haziran'dan sonra Ağustos ayında böyle kısa vadeli sermaye girişleri başlamış. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani enflasyonla mücadele programının uygulanamayacağını, enflasyon düşürülemeyeceğine, bu cari açık nedeniyle bu borçların ödenemeyeceğine dair olumsuz bekleyişler artmaya başlamış. Unutma, Nisan'da enflasyon bekleyişlerindeki gerileme durağanlaşıyor. Evet. Ağustos itibariyle yabancı sermaye portföy öncelikli yatırımları kısa sermayeli, kısa vadeli sermaye yatırımlarına dönüştürüyor. Yani uzun vadeli döviz girişi gerçekleşmiyor ülkemize. Ve derken arkadaşlar ve derken iki bin yıl sonunda Kasım ayındaki büyük sermaye çıkışıyla birlikte, Kasım ayındaki büyük sermaye çıkışıyla birlikte aslına bakarsanız büyük bir kriz yaşıyoruz. Şimdi ne olmuş biliyor musunuz? doksanlı yıllarda nasıl yapmıştı bankalar? doksanlı yıllarda ne yapıyorlardı bankalar? Şuraya şöyle küçük bir uzay açalım, açalım. doksanlı yıllar. doksanlı yıllarda bulabildikleri kadar dövizi borçlanıp, bulabildikleri kadar dolar borçlanıp onu T L'ye çevirerek T L'yi hazine bonosuna yatırıyorlar değil mi? Bankalar bunu yapıyor. Bulabildikleri kadar dolar borçlanıp onu T L'ye çevirip onunla hazine bonosu alıyorlardı ki bu bir arbitraj sonuçta. Hazine bonolarının getirisi daha yüksekti çünkü değil mi? Bu anlamda dolardan T L'nin getirisi daha yüksekti. Hmm. Şimdi buna açık pozisyon deniyor işte. Doğru mu?
Ee, iyi biliyorsunuz bankacılık sektöründe açık pozisyon ne demek olduğu, değil mi? Bankacılık sektöründe varlık yükümlülük dengesinin sağlanamaması, e, değil mi? Döviz borçlarının döviz alacaklarını aşması. İşte bu açık pozisyon e, bir şeye neden olmuş, bir olumsuz bekleyişe neden olmuş. Yani yabancı sermaye ve kısa vadeli sermaye ile borç vermeye başladıkça artık bu programın e, başarılı olamayacağına ilişkin olumsuz bekleyiş, bir risk algısı ortaya çıkmaya başladıkça bankalar ufak ufak böyle e, bu açık pozisyonları kapatmaya yönelmişler. Mesela bir Demirbank vakası vardır, bilirsiniz. E, Demirbank Kasım ayı itibariyle, iki bin Kasım ayı itibariyle bu açık pozisyonu kapatabilmek için açık pozisyonu kapatabilmek için ellerindeki, elindeki hazine bonolarını satıp o T L'li döviz talebini arttırmaya çalışmış. Yani döviz açık pozisyonu kapatmak için bankalar ellerindeki hazine bonolarını satarak o T L ile, bunun tam tersi, T L'li döviz almaya başlamışlar. Fakat arkadaşlar Demirbank'ın güvenilmezliğine ilişkin diğer bankalar tarafından böyle bir algının, böyle bir spekülasyonun yayılması ve sonra bu e, olumsuz bekleyişin, bu olumsuz risk algısının diğer bankalar içinde gerçekleşmesi bir zaman sonra hazine bonolarının satılamamasına, yani varlıkların nakde çevrilememesine neden olmuş. İşte o döviz açık pozisyonları bankaların başına bela olmuş. İyi anlatabildim mi burayı size? Demirbank aslında bankacılık sektöründe böyle cari varlıkları aktif yapısı açısından onuncu sıradaki bankaymış. Yani hazine borçlarının, toplam hazine bonolarının yüzde onunu karşılıyor, düşünün. Aynen öyle. İşte bu açık pozisyonu kapatmak için, o döviz talebini gerçekleştirmek için, değil mi? E, hazine bonolarını satıp T L'yi dövize çevirme e, isteği e, piyasada karşılık bulmayınca evet, Demirbank T M S F'ye devrolacak arkadaşlar. Şimdi sadece Demirbank değil ki, diğer bankalarda bu bir, aynı zamanda diğer yatırımcılar da öyle, değil mi? Sistem çökecek, kur çapası uygulanamayacak, kur yükselecek deyip döviz alımları gerçekleşmiş. Aynen öyle. Hatta zamanın Merkez Bankası Başkanı Gazi Erçel de e, bu büyük krizden önce, Kasım'dan sonraki Şubat krizinden önce de kendisi de döviz talebine yöneldi. Yani döviz yatırımı yaptığı ortaya çıkınca arkadaşlar, e, evet, evet başkanlığı elinden alınmış. Yani büyük bir hani döviz kurunun yükseleceğine ilişkin bekleyiş Merkez Bankası Başkanı tarafından bile bir spekülatif kazanca dönüştürülmüş. Düşünsenize, Gazi Erçel istifa edip etmeye zorlanıp yerine Süreyya Serdengeçti gelecekti. Hatta oradan elde ettiği o döviz rezervini, o döviz kazancını e, çeşitli hayır kurumlarına filan bağışlaması, e, bağışlamaya kalkmıştı. Hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam e, neydi, neydi? E, şeyin, kurumun adını, sivil toplumun adını hatırlıyor. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne, evet. Evet, o döviz kazancını bağışlamaya e, karar vermişti. Fakat bu dernek bunu kabul etmedi. O zamanlar için en önemli şeyler, haberler, böyle paparazzi e, olayları bunlardı. Neyse arkadaşlar, demek istiyorum ki hakikaten de çok büyük şeyler, denetimsizliklerin yaşandığı yıllardayız. Yani iki bin Kasım ayında, iki bin Kasım ayında bankaların böyle e, T L arayışına girmeleri, gecelik vade yüksek faizlerle borçlanma arayışına girmeleri gelsenize. Bankalar arası gecelik borçlanma faizi yirmi iki Kasım iki binde yüzde iki yüze çıktı. Baksanıza arkadaşlar. İşte bütün bu e, kısa vadeli sermaye arayışı, T L arayışına girmeleri bankaların e, bu telaşlı ortam pek tabii bir risk algısı doğurdu. Yabancı sermaye çıkışı gerçekleşti. bir Aralık iki binde gecelik vade borçlanma faizi bin yedi yüze çıkacak, düşünün. İşte bu arada zaten böyle beş buçuk milyar dolarlık falan bir döviz çıkışı, yabancı sermaye çıkışı gerçekleşti. Sonra arkadaşlar gerek I M F'ten sağlanan ek rezervle gerekse Merkez Bankası'ndan sağlanan e, şeyle döviz rezerviyle bu kriz bir şekilde aşılabildi. Merkez Bankası e, ve Hazine e, I M F'e ek rezerv için e, ulaştılar. Ne zaman? on sekiz Aralık'ta. Evet, yani hani kriz öyle ya da böyle engellenmiş oldu. Fakat arkadaşlarım e, faizler eski seviyesine dönmedi. Yani enflasyon mücadele programına güven hiçbir zaman tesis edilmedi. Yani bu yirmi iki Kasım'daki e, büyük sermaye, yabancı sermaye çıkışından sonra. Bir de şöyle düşünün. Şimdi faizler yükselişe geçti ya, hani faizler ilk evrelerde düşmüştü. Sonra faizler yükselişe geçti ya, faizlerin yükselişe geçmesiyle talep, harcamalar azalacak. Harcamalardaki azalış enflasyonu baskılamaya başladı. Evet, faizlerin yükselişi ve talebin azalması ithalat da azalmaya başlayacak ama ithalattaki azalış iki bin birin ocağını buldu. Böyle düşünün. E, dolayısıyla ya bu arada tabii B D D K'nın ta iki bin Eylül'de faaliyetine başlamış olması, yapısal reformlardaki gecikmeler, M P'ye duyulan güvensizlik, e, bütün yapısal reformlardaki gecikmeleri şeye ekleyebiliriz. Mesela sosyal güvenlik sisteminde emeklilik yaşının uzatılması, o da iki binin sonlarına denk gelmişti. Bütün bunlar hani o devletin küçültülmesi, devletin iktisadi sahadaki rollerinin küçültülmesi için Ee, çok önemli reformlardı. Geçiyoruz. iki bin birin il, ilk, ilk hazine borçlanma faizi, ilk ihaledeki hazine borçlanma faizi yüzde altmış yedi idi. Yani hazine yüzde altmış yedi ile borçlandı. Aslına bakarsanız iki bin yıl sonu enflasyon yüzde kırk. Bak nerede yazdık? Şurada. Bak düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? iki bin yıl sonu enflasyon çok üstünde bir faize borçlanmaya karar verdi hazine. Çünkü neden? Çünkü faizler E, bu yirmi iki Kasım iki binde yüzde iki yüzlere çıkınca e, hani böyle şeye enflasyon haddine kadar gerilemedi tabii ki. Sonra sonra aslında ertelenen kriz on dokuz Şubat'ta tekrar yinelendi arkadaşlar ve gecelik borçlanma faizi yüzde yedi bin beş yüze kadar yükseldi. Görüyor musunuz? on dokuz Şubat itibarıyla hazine borçlanma faizi ise yüzde altmış yediden yüzde kırk dörtlere çıktı. En nihayetinde ya bu on dokuz Şubat'taki kriz, on dokuz Şubat'taki kriz aslına bakarsan siyasi bir krizin ekonomik hayata tezahürü şeklinde oldu. Çok iyi biliyorsunuz. Devletin zirvesindeki kriz, devletin zirvesindeki büyük kriz Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le e, hükümetin başındaki Bülent Ecevit arasındaki kriz. E, hani büyük bir şey, e, sansasyonel bir etki yarattı. Derken arkadaşlar bir gecede yedi buçuk milyar dolarlık, burada beş buçuk milyar dolar, burada bir gecede yedi buçuk milyar dolarlık bir çıkış gerçekleşti.
Dolayısıyla bu döviz talebini karşılayabilmek için bankalar hani böyle hazine bonolarını T L'ye çevirip T L ile döviz satın alabilmek için çok yüksek faizler verdiler hazine bonolarına. Ee, şimdi I M F'in enflasyonla mücadele programında kur çapası için taahhüt ettiği, I M F'ye söz verdiği net iç varlık taahhüdü vardı. O yüzden piyasaya gerektiği kadar T L çıkaramadı. Bütün bunlar bu likidite krizinin, bu iki krizin bankacılık sektörüne yarattığı toplam zarar yirmi beş milyar dolar oldu ve tabii ki de yüz binlerce de işsiz reel sektör yatırımları çöktü. Arkadaşlar unutmayınız. Şimdi önce yirmi iki Kasım iki binde hani bankacılık sektöründeki o döviz açık pozisyonlarını kapatmak için hazine bonolarının T L'ye, T L'nin dövize çevrilmesine yönelik taleplerinin karşılanmaması, varlıkların nakde dönüşmemesi, hazine bonolarını satacak hiçbir bankayı bulamaması Demirbank'ın, pek tabii de bankanın varlık yükümlülük dengesini yerine getirememesine ve T M S F'ye devredilmesine neden oldu. Ee, sonra bu gecelik borçlanma faizleri T L arayışı faizleri tabii yedi yüze kadar çıkardı. Derken devletin zirvesi yaşanan krizin de tetiklemesiyle baksanıza gecelik vade borçlanma faizi yedi bin beş yüzlere kadar çıktı. Piyasada T L yok. Hazine borçlanma faizi yüz altmış yediden yüzde kırk dörtlere çıktı. Unutma. Bankacılık sektörünün bu kırılgan yapısı büyük likidite krizi yaratmıştır. Döviz açık pozisyonları büyük likidite krizinin çok büyük sebebidir. Ve derken arkadaşlarım ve derken doksan dokuz doksan dokuz iki bin bir arasında on bir banka, doksan dokuz iki bin bir arası on bir banka, iki bin bir iki bin üç arasında bir on bir banka daha olmak üzere toplam yirmi iki banka T M S F'ye devroldu. Şimdi B D D K e, T M S F'ye deviri aslında en son aşamada gerçekleştiriyor. Yani bir bankanın bankacılık faaliyetlerine devamının, unutma, bir bankanın bankacılık faaliyetlerine devamının eğer gerek finansal sistemin işleyişine, gerek kredi mekanizmasının etkin işleyişine, gerekse mevduat sahiplerinin hak ve menfaatlerine yönelik bir tehlike arz etmesi durumunda, yani o bankanın mali bünyesini e, iyileştirmenin mümkün olmadığına kanaat getirirse T M S F devir gerçekleşiyor. T M S F devirden sonra birleştirmeler ve satışlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Böyle düşünün. bin dokuz yüz doksan dokuz itibariyle mesela, mesela beş banka örneğin Sümerbank'a devredilmişti. Sümerbank sonra iki bin ikide Oyak Bank'a devredilerek aslında kapatılmış oldu. Ee, şimdi bu yirmi iki bankanın hepsini sayarım size ama hazır şu beş bankanın adını almışken onu sayayım. Bu beş banka kimdi onlar? Yaşar Bank, Yurtbank, Bank Kapital, Ulusal Bank, bir tane daha vardı Ege Bank. İşte bütün bunlar Sümerbank'ın bünyesinde çatısı altında birleştirilmişti. Ondan sonra Sümerbank'ın T M S F devriyle, iki bin ikide Oyak Bank'a devriyle birlikte e, Sümerbank kapatıldı. Aynı iki binde iki bin krizinin ardından e, Etibank, değil mi? Bizim meşhur Etibank, e, o da devrolmuştu. Çünkü arkadaşlar Nihayetinde kamu bankaları, kamu bankaları hani böyle bakanlar kurulu kararıyla belirlenen faizlerle kredi veriyorlardı, değil mi? Ee, yani hani böyle siyasi olarak yakın olan, devlete yakın olan kesimlere verilen krediler pek tabii bu bankaların zarar etmesine neden oluyordu, doğru mu? Yüksek faize mevduat topluyorlar e, fakat düşük faize kredi veriyorlar. Yani bankalar ta seksenli yıllardan itibaren yani yüz liraya aldığı krediyi e, ne bileyim işte yedi lira e, kazanacak şekilde işletiyor. Ne de yetmiş lira kazanacak şekilde işletiyor. Yani kamu bankalarındaki görev zararı özellikle hazine tarafından yıl sonunda bir sermaye arttırım kararıyla kapatılıyordu. E, fakat bir zaman sonra hazine, yani devletin hazinesi e, bu zararları kamu kağıtlarıyla, devlet iç borçlanma senetleriyle kapatmaya başladı. E, yani bir ortağınız size zararına, zararın kendine düşen payını senetle kapatmaya kalkarsa ona ses çıkarırsınız tabii ki, ama bu karşı taraf devlet olunca kamu bankaları yöneticileri buna ses çıkaramadılar. Yani bu kamu bankalarındaki görev zararları bu krizlerde çok büyük rol oynamıştır. Unutmayın. Şimdi söyleyecek, anlatacak çok şey var, farkındasınız. Hiç eksik bırakmadan hepsini anlatmaya çalıştım size. Unutma, doksan yedi doksan dokuz arası sekiz banka, doksan dokuz iki bin bir arası on bir banka, iki bin bir iki bin üç arası on bir banka olmak üzere bankalar tarihe karıştılar. Şimdi bu Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası ve iki bin Eylül'de faaliyete geçmesiyle birlikte etkin bir bankacılık kanunu uygulaması, etkin bir bankacılık sektörü denetimi hakikaten iki bin sekiz finansal krizinden Türkiye'nin öyle ya da böyle daha ehven koşullarda çıkmasına neden olmuştur. Yani sütten ağzı yanan yoğurdu mu ayranı mı üfleyerek içmiştir. Böyle düşünün arkadaşlar. Ee, şimdi demek ki neyi bilmeniz gerekiyor? Aslında iki bin ilk evresi, ilk evrelerinde, ilk çeyreklerinde piyasaların programa güven duyduklarını, enflasyon bekleyişlerinin gerilediğini, Nisan'da durağanlaştığını, Ağustos itibariyle yabancı sermayenin kısa vadeli olarak borç vermeye başladığını, ondan sonra gecelik vade borçlanma faizlerinin Ağustos itibariyle yükseldiğini, fakat Kasım'da bankacılık sektöründeki bir dalgalanmayla gecelik borçlanma faizlerinin yükseldiğini, gerek I M F'ten gerek Merkez Bankası'ndan sağlanan rezervlerle bu krizin aşıldığını, daha doğrusu böyle çöpün e, divan altına süpürüldüğünü, sonra on dokuz Şubat'taki devletin zirvesinde yaşanan krizle krizin yinelendiğini, baksanıza gecelik borçlanma faizlerinin yüzde yedi bin beş yüzlere, hazine borçlanma faizlerinin yüzde yüz kırk dörtlere çıktığını, toplam zararın yirmi beş milyar dolar olduğunu, bankacılık sektöründe hakikaten büyük bir yaprak dökümü yaşandığını, bu krizlerden sonra da Kemal Derviş'in ülkeye teşrif ettiğini unutmayınız. Bir sonraki dersimiz, e, tamam kapatıyorum yönetmenim. Bir sonraki dersimiz Güçlü Ekonomi Geçiş Programı, yani Kemal Derviş'in programını anlatarak geçecek. Azıcık daha hafif bir ders, fakat bu iki derse, bu, e, şu, bu ve bir önceki derse gerekli itibar göstermenizi dilerim. Çay var mı Etrabi? Hadi o zaman görüşürüz.